Evet, detay video sayfası izleyicileri ve normal izleyicilerimiz. Bugün Powertec'in TR 1158 şık bir cihaz. T bıçak sistemli, USB şarj özelliğine sahip, lityum bataryalı, berber ve kuaförlerin çok kullandığı bir cihaz. Bunu inceleyeceğiz. Kutusunu bu şekilde açıyoruz. Klasik Powertec ürünlerindeki kutu açılımı. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu, servis istasyonları, kullanım kılavuzu. İçerisinden 1, 2, 3 adet tarak çıkıyor. 1 adet yağı çıkıyor. USB adaptörlü şarjı, kablosu, cihazımız, bir adet temizleme fırçası. Bunu da makinenin altına koymuşlar. Altında herhangi bir stand vesaire yok. Kutusunun tamamen içinden çıkan bunlar. Makine şık bir cihaz. Dışı yine böyle aynalı, küçük, çok kibar bir cihaz. Tasarımı bu şekilde. Bakın gördüğünüz üzere. Yine düğmesi burada, açma kapama düğmesi. Cihazın üzerinde koruyucu bir kapak yokmuş. Özür diliyorum. Bu koruyucu kapak değil, bir tıraş başlığı. 1,5 milim bunun üzerindeki başlık. Bakın makinenin yine çelik kısmında yağ var, diş kısmında. Bu normal. Kullanılmış anlamına gelmiyor bu. Makineyi fabrika daha uzun ömürlü, daha sağlıklı ulaşması için bu şekilde yağ koyuyor. Bu normal bir durum. Makineyi besler bu yağ. Kesinlikle bir zararı olmaz. Üzerinde 1,5 milim tarağı var. 1,5, 6, 9 milim, 3 milim. Yani 3, 6, 9, 1,5 milim tarakları var. Aslında çok kullanışlı taraklar. Diğerleriyle saç kesebilirsiniz. Şu 3 milimle yine sakal için kullanabilirsiniz ya da kenarları kısaltmak için kullanabilirsiniz. Üzerindeki takılı 1,5 milimle yine saç sakalda kullanabilirsiniz. Kenarları kısaltmada ve sakala şekil vermede kullanabilirsiniz. Diğer 9 milimle 6 milim tamamen saç için tasarlanmış taraklar. Tarakların şeyleri bu şekilde gördüğünüz gibi. Çok kaliteli bir cihaza benziyor. Yani elimize aldığımızda gerçekten o hissiyatı veriyor. Tek düğme, tek modla çalışıyor. Yeşil ışık yanıyor.
Bu şekilde bir ürün. Gayet de şık bir ürün. İçerisinde herhangi bir stand çıkmıyor. USB adaptörü yanınızda olmadığınızda bilgisayarın USB'sine takarak şarj edebilirsiniz çok basit bir şekilde. Bu da çok bir avantaj. Seyahatteyken ek olarak bir şarj aleti taşımanıza gerek olmaz. Sadece kabloyu alıp çıkabilirsiniz. USB olan her yere takabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Sağ alt kısımda kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip hani videolar hakkında ya da kutu açılımı istediğiniz ürünler hakkında bize hem mail atıp hem de isterseniz mesaj gönderdiğiniz takdirde, yorum yaptığınız takdirde biz bunlar elimizden geldiği kadar dönüş yapıp bu videoları çekmek için gayret göstereceğiz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aklınıza takılan soruları yine mesaj bölümünden ya da yorumlar kısmından yazdığınızda size cevap vereceğiz efendim. Teşekkür ederim.